Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Pala Oto Aksesuar Hacı abinin yanına geldik. Hacı abi yanımızda. Ee, şimdi birazdan ee, bu aksesuar olayı yapmaya başlayacağız. Biz bir markete kadar gideceğiz. Arabanın ufak tefek eksikleri var. Onları göreceğiz Bülent abiyle. O ara Hacı abi de başlayacak. Çok güzel bir aksesuar olacak. Ee, öyle düşünüyorum, öyle tahmin ediyorum inşallah. Hadi bakalım, bismillah. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar.
Alta olmuyor mu? Alta.
Bu, yok bu Scania.
<laughs> Alet burada. Ee, Hacı abi bunları buraya cırtlamış.
Allah Allah.
Bak.
Birazdan da zaten aracın üzerinde
Alüminyum.
Şey.
göreceksiniz. Şeyler bu. Ee,
Unutma da şunun sis lambasını bir lamba tak.
Angel'lı sis lambalarımız, işte çakar lambamız.
Bak unutma bunu.
Çok
Güzel olmuş ama ya.
Sol mu sağ mı?
güzel olmuş ya. Abi eline koluna sağlık. Vallahi çok iyi olmuş.
Sol tarafı.
Bağlantı yerleri şurada.
Tak,
O alsak da
Ne yapalım?
takınca bakacağız bir de.
Nasıl?
Takınca bakacağız şimdi.
Takınca basacağız.
takmadan torpidoya mı koysak bunu?
Miş, miştenlerimiz de burada.
Çok güzel görünüyor.
Aa, mişlenlerimiz burada. Bu hazır mı?
Bu hazır.
Oo, ışıkları ışıkları da hazır. İçi olur abi.
İstersen bir de içini yakayım.
Bu gösteriyor mu? Biraz şey fazla şeffaf değil ya.
Neyi?
Şeyi.
Işığı mı?
He, bakalım şimdi.
Aa, özel yaptım bunu ben.
Evet.
Evet, şaseyi verdi.
Can yanmadı.
Hala geldi.
<laughs> Nasıl heyecanlıyım var ya. Bu turuncu sinyal var değil mi abi? Yanıp sönüyor ama. Ha. Oo.
Turuncu ampul koydum özellikle.
Harika. Tam tam istediğim gibi olmuş abi. Eline koluna sağlık.
Farklarda Angel'larla beraber yanacak.
Angel'larla birlikte bu da yanacak. Çakarlar ayrı bir sistem yapacağız.
Ayrı bir düğme koyacağız. Yaktıktan sonra bakacağız.
Aynen. Yaktıktan sonra göreceksiniz. Biz ne yapalım? Bizim markete gidelim Bülent abiyle. Market alışverişimizi görelim. Ondan sonra gelelim burada çekim yapalım.
Bülent. Bülent abi oradan
Ne, nasıl oluyor, nedir, ne değildir sizlere bunları aktaralım. Çok heyecanlandım.
Sen al.
Hani hele o yandı mandı boruyu falan gördüm böyle canlı.
hangisi?
Heyecanlandım.
Bizim sol sis miydi kesen?
Uh. Aynen sağ sis. He, sağ sis farımız kesmişti.
Sağ solu kes.
Aynen sağ taraf.
Sağı yaptıralım abi.
Tamam, onu hallederiz ya, onlar ufak şeyler. Evet, gidelim markete. Market vlogu yapalım Bülent abiyle.
Evet, markette Brobis alalım.
Hadi bakalım. A yüz bir mi BİM'e mi gidiyoruz? Ne, hangisine gidiyoruz?
Hangisini istiyorsun? Brobis hangisinde var ya?
<laughs> Vallahi bilmiyorum da şu an çok heyecanlıyım var ya, öyle çocuk gibiyim.
Niye ya?
<laughs> Ne bileyim ya. Neyse bir an evvel gidelim de gelelim. Hadi bakalım. Aha çektim. Eyvallah. Eyvallah. Bizi tanıyanlar var burada sağ olsunlar. Bak görüyor musun? Her, her yerde popisin.
A yüz bir karşıda var.
Her yerde popisin.
Allah razı olsun. Bak A yüz bir karşıda da var.
Hadi bakalım markette görüşürüz. Instagram hikayesi atarken az daha burada vlog yapmayı unutuyordum. Çay aldık.
Islak mendil. Bulamıyorum. Ben gene bulamıyorum. Islak mendil yok. Nerede abla? <laughs> Eyvallah, sağ olasın. He, family bak görmedim. Tabii biz fazla böyle bimde bimde dolanmadığımız için ablalarımız <laughs> aşinalar. Sağ olsunlar. Evet arkadaşlar şimdi ee, ne yaptık? Konuşamadım.
Ufak tefek.
Şöyle tutayım da sen de çık ya.
Yok ya, fark etmez.
Popiliğin, popiliğin zedelenmesin.
Yok, sıkıntı yok.
Market alışverişimizi yaptık geldik. Tabii bu araya market alışverişini de soktum. Biraz böyle şey hani heyecanlandırma filan. Hani başlamış, o başlamış, yemin ediyorum <laughs> başlamış. Neyse heyecanınızı e, geçiştireyim. Hemen gidiyorum, oradan görüntü almaya başlıyorum.
Yeşili de
Bakalım dur birazdan şimdi yukarıya çıkayım.
niye koysa
Şu elimdekileri bırakayım.
sıfır.
Ee, yukarıya bir çıkalım, yukarıdan görüntü alayım sizlere. Vallahi heyecanlandım ha. Dur buradan çıkmayayım.
Metin abi de çek ha.
He? Çekiyorum abi. Komple sizdeyiz işte. Pala Oto Aksesuar, buraya gelin. <laughs> Gitti mi bu?
Bu da benim can ciğer elektrikçi arkadaşım Mesut.
Abimiz elektrik işlerimizi halledecek. Sağ olsun. Reis on numara beş yıldız duruyor ya.
Ne aradın?
Bakalım.
He?
Vallahi çok iyi.
Ha. Takacağız.
Evet arkadaşlar bunu buraya koydum. Buradan hızlandırılmış bir görüntü yapacağım sizlere. Böyle montaj aşamasını çekmiş olalım. Evet arkadaşlar şimdi ön tarafta kornalarımız geldi. Hacı abi dedi kornaları takalım, ben de tamam dedim. Onunla konuştuk, anlaştık. Şimdi ön tarafta kornalar var. Bu arada Ertuğrul kardeşim yanımızda. Sağ olsun Sinan kardeşimiz de orada. Sinan! Kameraya bir... <laughs> Ertuğrul da yanımızda. Heyecanımı o söylesin sizlere.
Arkadaşlar bu videoya takılı kalın. Bir kere değil, üç dört kere izleyebilirsiniz. Çünkü bu adamın heyecanı burada belli. Havzayı birkaç kere turladı galiba. Bilmiyorum da.
<laughs> Burada döndük dolandık. Eyvallah kardeşim.
Ama araba bitiyor abi. Araba gerçekten on numara oldu. Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah. Sağ olsun onlar da yardımcı oluyor. Onlar da buradalar. Kendileri burada üniversite okuyor. Ee, Sinan'la birlikte Ertuğrul. Ee, burada geldiler. Hem ziyaretimize hem de burada bize yardımcı olabilmek için. Bülent abi orada. Bülent abi koyu bir muhabbette. Havzanın <laughs> ileri gelen nüfuslu kişileriyle. Ben birazdan size önden de görüntü alacağım.
Diğer Aynen.
İhtiyar eğitimi. <laughs> Önden bir görüntülerimi gösterelim.
Bu sefer canım bekliyorum değil ki. Yok böyle benim parayı alırlar.
Hacı abi son durumu söyle bize de.
Son durum toparlıyoruz.
Toparlıyoruz.
Ee,
Yönleri ayarlanacak herhalde, hizaları.
elektriği vereceğiz. Ayarını yapacağız.
Evet.
Kornaları taktıktan sonra sen sağ ben selamet.
Tamamdır abi. Kornaları bir görebilir miyiz oradaysa?
Kornaları görürsün de
Sana zahmet.
esas sesine bakacağız.
Evet, kornalar Hacı abinin elinde. Olay Hacı abi de reis. Ben şimdi gene time lapse yapacağım. Hızlandırılmış görüntü. Devam.
Reklamlardan sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi ee, bu şeyler bağlanıyor. Kornaların tuşları. Zaten buraya abim sağ olsun bağladı. Ee, bu tuşların sigortaya bağlantıları yapılıyor. Hacı abi yukarıda kornaları bağlıyor. Şimdi ben size onları göstereceğim. Aa, şu tablonun üzerine çıkmam lazım. Allah, düşmeyelim. Evet, zor şartlarda çıktık. Hacı abi,
Son durum çalışıyoruz.
beni kandırdın. Kornaları bağlıyorsun abi.
Yok kandırmadım ya, sıkıntı değil. Korna dediğin nedir?
Evet gençler, burası he?
Bu olunca bunlar olup da bu olmadan olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Aynen abi. Evet, onları da taktırdık. Bu arada ben size
Onlar da aradan çıkmış oldu.
Pala abinin şey Pala <laughs> abi diyor. Hacı abinin. Hacı abi niye Pala ya?
O iş mi?
He, soy ismi. He, tamam.
Baksana, okusana.
Ben oraya hiç bakmıyorum ki, yemin ederim. Bak hazır öyle demişken bilmeyenler de bilsin. Pala Oto Aksesuar, Hacı Hıdır Pala. Telefon numarası da aşağıda arkadaşlar. Havzada olanlar dükkana gelsin. Olmayanlar da aksesuarla ilgili bir şey olanlar da arasın. Ee, Hacı abi rahatsız etsin. Bizim de selamımızı söylesin kendisine.
Yok.
<laughs> Her türlü yardımcı olacak. Olacağız mı abi?
Her zaman.
Her zaman. Evet, korna bağlantılı havalı korna. Bunlar gemi kornası. Bunu roleli yaptıracağız. Ee, hani basılı tuttuğumuz zaman da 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 diye böyle çalacak. Öyle söyleyeyim.
Titreşim, titreşim rolesi koyacağız.
Titreşim rolesi.
Titreyen
He, tit- titreşim rolesiymiş. Tit- titreşimli korna rolesi.
artı ayırıcısıyla
Onun bağlantısını yapıyor abi zaten. Hava bağlantıları vesaire yapacağız. Yapılacak. Ben de merak ediyorum. Bakalım sonuç olarak ne çıkacak. Zaten heyecan tavan yani.
bizim Bülent kayıp.
Bülent abi arazi uyum şartlarında. Bu arada Michelin lastik adamın içinde turuncu ışık koydu demiştim. Onun görüntüsü de bu şekilde. Ee, kornaya ayrı tuş, çakarlara ayrı tuş yapıldı. Ee, başka bir tuş daha vardı. Korna, sis. He, sisliler için tuş yapıldı. Onları ben size daha sonra detaylı olarak zaten gösteririm, anlatırım. Şimdilik montaj devam ediyor. Evet gençler, olay budur. Yavaş yavaş bitiriyoruz. Sonuna geldik şimdi. Görüntü bu şekilde. Kornanın durumu. Kornanın durumu, gemi kornasının durumu bu şekilde. Bu arada kardeşlerimiz Emre, Emre,
Kaan.
Talha. Üçü de geldi sağ olsunlar, bizi ziyaret ettiler. Allah razı olsun. Ya <laughs> en son bitmiş haline çekeceğim kardeşim. Çok teşekkür ederim hepiniz.
Rica ederim abi.
Çok sağ olun. Bir kardeşim daha var.
Alperen.
Alperen. Alperen kardeşim, o da geldi. Biraz evvel oturduk. Sohbet dedik bayağı bir. Kardeşim sana çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Bakalım tam bittiği zaman gece de sizlere görüntü alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi işlerimiz bitti.
Aç kamerayı.
Ee, <laughs> şu an mutluluğum yüzümden okunuyordur.
Geç. Zeki geç.
Geçiyorum abi, bir dakika. Arkadaşlarla fotoğraf çekineceğiz. Şimdi ben size kornayı da duyurayım. Gençler bir el sallayın hep birlikte. <laughs> Şimdi sizlere kornayı duyuracağım. Hadi bakalım. Evet, kornanın sesi de bu şekilde arkadaşlar. Işıklarımız, her şeyimiz bu şekilde.
Hadi abi.
Tamam, bir uzunları yaksana. Bir selektör yapın bakayım. Oo, korna bas. Tamam. Senin isim neydi kardeşim? Unuttum ya. Kusura bakma.
Kaan.
Kaan.
Kaan. Kaan abi.
Ta Kaan. He, Kaan kardeşim kornamıza da bastı.
Evet Kaan.
Hepinizin yerine arkadaşlar Kaan e, selektör de yaptı, kornaya da bastı. E, temsili olarak ben Kaan'ı <laughs> söylüyorum.
<laughs> Eyvallah abi. Eyvallah, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, çok mutluyum. Allah herkese e, istediğinin en güzelini nasip etsin inşallah. Ee, her zaman söylediğim gibi sürdüğünüz bisiklet dahi olsa siz hayallerinize sürmeye devam edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Hadi bakalım. Bye.